Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Surgeon Simulator'ın 2013'ünün 3. Bölümüne hoş geldiniz. 3. bölümde de yine aynı hayvanları yapacağız ilk başta. Şöyle sağa sola biraz yıkacağım. Ah diye bağıra bağıra dedemin saati de kolumdan düştü. Bak şuralarda yıkarsam şu klasörün amına koyacağım. Dur. Gel buraya gel. Gel, nasıl kavranıyordu lan bu? Ha. Kavrasana oğlum. Kavrayamadı geri zekalı işte, ne bekliyorsun? Dur, burada kalem vardı. Ha, bununla yazabiliyorduk bak, yorumda gördüm. Alsana kalemi, alsana. Kağıdı sikme, kalemi al. Geri gel lan. Main menu. Ha. Operations. Böbrek transplant. İki böbrek değil mi? Bakalım. Bok gibi bir oyun. Perform a double. Tamam. Bu ne lan? Az siktir. Ne yapacağım oğlum ben bunu? Dur şu bir gitsene aşağı leş. Allah belanı versin senin gibi şeyin. Allah nefret ediyorum ben bu bezden ha. Her yerde. Şimdi elime attım diyelim. Bağırsağı çıkarım. Çek onu. Hadi çek, çıkar o, çek. Çıkar, çıkar o, çıkar, çek. Hadi oğlum. Çıkmıyor. O zaman oraya. O ne lan? Orayı keseceğim ben. Neyle? Neşterle mi keseceğiz? Bir deneyeyim bakayım. Kibar olalım biraz. Ah, saati sikeceğim saatine. Ameliyata saat de giriyor. Ne anarşist bir doktor. Bu manyak mı ya? Adam zaten midesine düştü geçen bölümde. Heh. Nereye keseceğiz? Buraya mı bak? Burada işaretli bir yer var sanki. Ulaşmıyor ki neşter. Aa, kestim. Vallahi kestim. Bu not defteri ne için lan burada? Çıkar, kestiysen ki çıkarsana. Tam kesemedik herhalde. Daha neresini keseceğim ya? Çüş, çekişle mi keseyim adamı? Bunu mu istiyorsun yani? Böyle mi yapalım? Yalnız adamı hakikaten kırdım, şaka maka. Ah, kırdık, ne güzel. Oh, 7 ile kanıyor maşallah. Yeşil iğneyi ver. Yeşil ver iğneyi. Ver ver ver. Ver ananı sikeyim. Çarpıldı. Çarpıldık. Hayır, iğne gidiyor. Hayır. Muhittin. Muhittin. Ananı sikeyim. Beynim döndü. Oğlum. Şş, bana bak lan. E beni sikeyim Muhittin. İlaç yok mu burada? Yok mu lan ilaç? Ha, bu var. Ha, gel. Olur mu lan bu?
Mavi. Bismillahirrahmanirrahim. Saplıyorum bir bok. Ananı sikeyim. Ah! 45 mililitre. Ah Muhittin. Muhittin kardeşim. Anne. Gitti lan adam. Dağ gibi adam gitti. 45 mililitre saniyede boşaldığına göre dakikada kaç oluyor lan? 60 çarpı 45, 6 kere 4 20, 2400 gibi bir şey dakikada, bak bak nasıl gidiyor bak. O zaman ben bunu kendim keseyim. Kendim keseyim. Zeval olmasın. Gel gel gel. Muhittin gel birader. Oh. Oh, geçmiş olsun. Geçmiş olsun ya. Senin canın sağ olsun ya. Ne olacak? Yok benim canım sağ olsun. Benden değerli mi lan? Ne güzel eğleniyorum bak. Oh yedir yedir suratına yedir yedir. Öf boğazımda kestim ibnenin. Tamam bundan artık hayır gelmez. Böbrek ameliyatına girdi, başına gelenlere bak adam. Murat Cerrahi. Kes iyice kes kes kes. 60 mililitre az az. 65 iyice kes buraları. Paramparça et lan. Öldürün oğlum şu adamı. 66 oldu bak. Hadi azıcık daha. 68. Daha olur mu? Hadi 70. 70. Bir daha. Art. Hadi. Geber köpek. Hadi öl lan. Senin gibi Muhittin'in ben amına koyayım zaten. Rezil ettim videoyu ya. Kepaze herif. Ben şimdi nasıl çekeceğim? Başta mı senin için açacağım ben ya? Niye of. Seni Allah kahretsin Muhittin. Geber yaşama. Retri. Bunu yapmak lazım yoksa olmaz şimdi. Şu peçeteyi. Peçete. Şöyle koluma girme peçete. Ben bu adamın nerelerini keseceğim? Şu neşteri al hocam eline. Al neşteri al. Al neşteri ha şimdi. Şurada bak. Kesemedim ama. Ha kestim onu. Bir de şunu. Kestik mi? Tamam. Tamam bu ayrıldı değil mi şimdi bunlar? Allahsızlar. İncele kalın bağırsak. Ha. Bakayım. Ayrılmamış bu hayvan. Bağırsak şeyleri kıracağız değil mi lan? Kaburgayı kıracağız tabi. Kaburgacım gel canım aslan. Biraz sert davranacağım ama. Kırılman lazım yani, uğraştırma beni. Hadi aslan. Hadi oğlum kırıl. Murat abim uğraştırma beni. Lan doktor moktor dinlemem, sıçarım ağzına. Kır orayı da hadi. Ananı sikeyim 18'de kanıyor. Nerede lan? Yeşil ha yeşil.
Sapla lan. Saatim içine düştü adamın Allah. Gel yüzüne yüzüne yüzüne. Heh. Yüzünden niye alıyor enjeksiyonu bu? Bu değişik bir adam. Bırak böyle, tamam. Şimdi bağırsak çıkıyor mu şimdi? Tabii ki çıkmıyor. Neresini keseceğim lan da? Şu saati bir içinden alırsam rahat ederiz diye düşünüyorum ama aldım. At şöyle, bir şey olmaz o. 1 milyoncudan aldık 5 liraya. 1 milyoncudan 5 liraya aldık saat. Şu içinden çıkarsa bir Allah'ın belası çıksana lan. Ne pis vücudun var Muhittin ya. Hadi. Sök bari, sök de. Sökemiyorsun lan. Sökemediğin şeyi niye kavruyorsun? Ben bunun neresini kes... Aa. Dur onu çıkaracağım oradan. Çıkarır mıyım? Çıkarır mıyım? Çıkaramam. Yapamam onu. O olmaz bak. Her şey olur olmaz. E ben bunun neresini keseceğim şimdi? Şöyle bir dikkatli bakınca hiçbir yerini kesemeyeceğim. Hiç belli bir yer yok ki. Bellenmiş bir yer. Şunu ben sökemiyorum. Söktüm mü? Yok, sökemedim. Oğlum bunu ne yapacağım lan? Şöyle mi, yandan mı kavrayacağız? Yo. Allah Allah. Şey var mı burada? Neşter var. Şunu bir alırsan oğlum. Allah belanı versin ya. Bir doktora bir yardımcı olun. Tek başıma ameliyat yapıyorum lan. Bu ne lan? Yok mu bilen bir insan? Söyle şunu şuradan keseceğim birader de. Nerede bu milletin doktorları ya? Ben bu oğlum neresini keseceğim lan? Kendi başıma yapmaya çalışıyorum burada, paramparça ettim adama. Nereye keseceğiz söyle mi? Ya dal işte, bir yerleri kesilir illa değil mi? Dalıyorum bir bok olmuyor. Senin bağırsaklarını sikeyim oğlum ya. Ne yapacağım lan ben? Bir yazın bana oğlum, bunu ne yapacağım? Neremle keseceğim ben bu adamı? 12 ile ölüyor ayı olayı. 12 ile öldür mü lan? Ya bu şişenin ne işi var? Bomboş pet şişe. Çekil. Sen de çekil lan. Gel buraya. Ananı sikeyim, çarpıldı gene adam bak. Bak cinler çarptı gene amına koyayım. Ne bu? Niye böyle oluyor? Allah belasını versin bu oyunun. Yemin ediyorum kanser oyun ya. Öf geber Muhittin, Allah senin belanı versin geber. Ben öldüreceğim lan seni. Geber. Ver şunu. Onu da mı alamıyorsun amına kodumun oyunu? Senin gibi oyunun götünü sikeyim ben. Ha al şunu, al matkabı al.
Gel matkap gel. Gel senin suratını sıfatını sikeyim Muhittin. Geber hayvan ola hayvan. Geber. Geber zebel. Puh, aklıma laf gelmiyor. Ruhsuz köpek geber. Kes lan kes, dalağını deşeceğim. Dalağın var mı burada? Dalağın da yok, Allah senin belanı versin. İçine matkabı atacağım lan. Ha attım. Başka ne var? Matkap düştü mü lan yere? Düşmedi. İçini paramparça ediyor bak döne döne. Düşme matkap, dur. Dur. Şunu al. Ha, al onu. Al kutuyu al. Alamadı kutuyu. Geri zekalı işte. Modemi mi atayım illa içine? Onu mu istiyorsun Muhittin? Al. Ha. Eşşoğlu eşek. Bok herif. Kalem not defteri var. O da olur. Not defterini alamadım. Alamıyorum. Şunu atayım o zaman. Ah, atamadım bak, havada kaldı bak. Eşşoğlu eşek. Leş gibi öldü. Köpek gibi öldü. Bana anlatın oğlum, ne yapacağım lan? Nasıl, neresini keseceğim bu adam? Baksanıza şuna. Şu peçeteyi bir kaldırayım. Kağıdı kaldırayım. Ah ne boks artık ya. Elimi yine içine sokmayayım geçen video gibi. Git git üstümden. Hah. Ben bunun neresini keseceğim bak. Şuraya kestik, şu soldaki. Şu yer var ya, şuraya bak. Şurası. Ha, onu kestik. Burayı da kestim. E başka nereye keseceğim? Sökülmüyor ki bu. Muhittin'cim. Aslanım. Kavrayamadım. Koçum. Saatimi götüne sokacağım senin. Getir. Getir, saatimi götüne sokacağım. Leş herif. Allah seni kahretsin ya. Öf, girdi vallahi. İyi girdi oraya.